Astana'da turizmin geliştirilmesine yönelik fikir maratonu düzenleniyor. Bu kapsamda Kazakistan gençliği sektörün gelişimine yönelik vizyonlarını ortaya koyuyorlar. Etkinliğin ilk gününde Maqsut Narikbayev Üniversitesi öğrencileri yenilikçi fikirleriyle paylaştılar. yirmi beş takım üç alanda projelerini savunuyor. Onlardan Astana'nın cazibe merkezlerini bir araya getirecek turizm etkinliklerine yönelik konseptleri geliştirmeleri bekleniyor. Öğrenciler başkentte yeni turizm alanlarının oluşturulması ve büyükşehir altyapısının dijital çözümleri kullanarak iyileştirilmesine yönelik önerilerini de dile getirecekler. Bu arada maratonun Astana'daki diğer üniversitelerde de yapılacağı belirtiliyor. En iyi fikirler ise kentsel turizm geliştirme programı çerçevesinde hayata geçirilecek.
Біз Evently қосымшасын ұйымдастырып жатырмыз. Ол
Biz Kazakistan'ın tüm popüler restoranlarını bünyesinde barındıracak Evently uygulamasını geliştiriyoruz. Kullanıcılar uygulamada bulunan video ve fotoğrafları izleyerek kendilerine uygun olanı seçebilecekler. En büyük avantaj zamandan ve paradan tasarruf sağlanmasıdır. Ayrıca önceden masa rezervasyonu yapabilir. Örneğin belirli bir tarih yirmi beş Mayıs için hatta çevrimiçi ön ödeme yapabilecekler.
күндерін, мысалға, жиырма бесінші мамырға онлайн бронь жасай алады.
Егер де статистикаға сүйенетін болсақ, Astana қаласында,
İstatistiklere göre Astana'ya gelen turist sayısı artıyor. Böylece geçen yıl iki bin yirmi dörtte başkente bir buçuk milyon misafir gelmiştir. Bu sene bu rakamı bir milyon yedi yüz bin kişiye çıkarmak gibi büyük bir hedefimiz var. Genel olarak turizm sektörü her geçen yıl gelişiyor. Gençlerin yaratıcı fikir ve önerilerinin bunda önemli rol oynayacağına inanıyorum.
былай айтқан кезде, ұсыныстары өте маңызды деп ойлаймын. Ол ары қарай дамиды деп ойлаймын.